Finansal tablolarda sıkça duyduğumuz ama çoğu kişinin tam olarak anlamını bilmediği bir kavram var. Cari oran. Peki bu oran bize bir şirket hakkında ne söyler? Bir şirket borçlarını rahatça ödeyebilir mi? Yoksa riskli bir yapıda mı ilerliyor? Tüm bunların cevabını aslında tek bir oranda görebiliriz. Merhaba arkadaşlar, Borsa Ozan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şirketlerin likitide gücünü ölçen en kritik oranlardan biri olan cari oranı adım adım öğreneceğiz. Hem yeni başlayanlar için sade bir anlatım olacak hem de bilanço okumayı bilenler için detaylı bilgiler paylaşacağım. Hazırsanız finansal analiz dünyasına hızlı bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, cari oran bir işletmenin kısa vadeli borçlarını karşılama gücünü gösteren likitide göstergesidir. Basitçe dönen varlıklar bölü kısa vadeli borçlar diyebiliriz buna. Bu oran bize şunu söyler arkadaşlar. Şirket bugün tüm kısa vadeli borçlarını ödemek zorunda kalsa elindeki varlıklar bunu karşılamaya yeter mi? Cari oran nasıl hesaplanır? Formülü aslında çok basit. Cari oran eşittir dönen varlıklar bölü kısa vadeli borçlar arkadaşlar. Örnek verecek olursak arkadaşlar, bir işletmenin dönen varlıkları 500.000 TL olsun. Kısa vadeli borçları da 250.000 TL olsun. 500.000 TL'yi 250.000 TL'ye böldüğümüzde cari oran 2 çıkıyor arkadaşlar. Bu sonuç işletmenin mevcut borçlarını 2 katı kadar varlıkla karşılayabileceğini gösterir. Yani likitide açısından güçlü bir pozisyonu vardır. Peki cari oran kaç olmalı diye soruyorsunuz şu an. Öyle hissettim. Genel kabul şöyledir. 1,5 ila 2 arası idealdir. 1'in altı risklidir arkadaşlar. Likitide zayıftır. 2'nin üstü ise çok iyi ama aşırı stok tahsilat problemi de olabilir o şirkette. Çok dikkat etmek lazım. Cari oran tek başına bir gösterge değildir. Bunu sakın unutmayın. Mutlaka bunu destekleyecek birkaç tane daha noktaya değinmek gerekmektedir. Cari oran yüksek diye her zaman mükemmel değildir kısacası. Tahsil edilemeyen alacaklar vardır. Şişmiş stoklar vardır. Atıl nakit vardır. Yani dediğim gibi arkadaşlar, cari oran tek başına bir gösterge sayılamaz. Bunu mutlaka birkaç veriyle daha desteklemek gerekmektedir. Kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, cari oran bize şirket borçlarını ödeyebiliyor mu, ödeyemiyor mu? Kısa vadede nakit sıkışıklığı var mı, yok mu? Finansal olarak sağlam mı, riskli mi? Şirket yönetimi borç ve varlık dengesini iyi yönetebiliyor mu? Gibi bu soruların cevaplarını veren aslında bize cari oran analizidir arkadaşlar. Ama dediğim gibi tek başına kriter değil. Mutlaka bunu diğer verilerle mutlaka destekleyin arkadaşlar karar verirken. Evet arkadaşlar, cari oran basit bir formüle sahip olsa da bir şirketin finansal sağlığını anlamamızda oldukça güçlü bir göstergedir. Bu oranı tek başına değerlendirmek yerine diğer likitide ve karlılık oranlarıyla birlikte incelemeniz her zaman daha doğru sonuç verecektir. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi finansal oranı inceleyelim? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.